DAĞISTANLI Kurbanov ve Arjantinli Elias karşı karşıya sevgili izleyiciler.
Бельгия. Представляю вам соперников. В синем углу боксер из города Американа, Бразилия. Ему 27 лет. Рост 175 сантиметров. Профессиональный рекорд 16 боев, 13 побед, 10 побед нокаутом, 2 поражения, 1 ничья. Трехкратный чемпион Бразилии, претендент на титул WBC ABCO Silver, Davi El Loco Eliasquevici.
Brezilya doğumlu Arjantin adına ringe çıkıyor sevgili izleyiciler.
Его соперник в красном углу, боксер из города Екатеринбург.
Arjantin'de Santa Rosa La Pampa'da yaşıyor David Elias.
Ему 20 лет, рост 177 сантиметров, профессиональный рекорд 7 боев, 7 побед, 6 нокаутом. Чемпион WBC ABCO Silver Магомед Черный Лев Курбанов.
Kurbanov, dağıstanlı boksör. Siyah Aslan lakabıyla biliniyor.
I spoke to both of you in the dressing room. Obey my commands at all time. Protect yourself at all time. Give me a good fight. Shake hands.
WBC'nin Asya Süper Yarı Orta Siklet Gümüş Kemer maçı bu. 69.9 kiloya tekabül ediyor. Elias mı, Kurbanov mu? Hep birlikte göreceğiz şimdi.
Первый раунд.
Karşılaşma başladı. Sol direk. Arka arkaya sol direkler geliyor.
Arjantinli kapalı vaziyette. Sağlam bir sağ kroşe savurdu ama isabet bulamadı. Bir sol direk daha geldi. 27 yaşında David Elias. Sol kroşe tekrar. İkisi de düz gard boksör. Sol direk. Mideye uzandı sol direk. 7 maçta 7 galibiyeti bulunuyor Magomed Kurbanov. 7 maçının 6 tanesini knockout'ta kazandı. Kırmızı şortuyla, beyaz eldivenleriyle ringde bulunan Kurbanov. Sol direk bir kez daha. Oyun kurmaya çalışıyor Kurbanov. Arjantinli yaklaşmak niyetinde, sürekli kapalı vaziyette. Sağ kroşe yedi. Arkasından bir tane daha. Enseme vurdu diye itirazları var. Van de File uyarıyor. Rus seyirci dinlenmesine izin vermedi. Hemen protestolarla geri çevirtti onu. Tokmak sesi son 10 saniye demek. Knockout oranı %86.
Второй раунд.
Elias'ın ise %63 knockout oranı söz konusu. 58 round ringde kaldı bugüne kadar. Elias, Brezilya doğumlu boksör. 27 round Kurbanov. İkinci roundda yine Arjantinli boksörün attığı dengesiz yumruklar söz konusu.
Sol direk denemesi var. İyi kapanıyor David Elias. Sağ direk geldi. İstediği gibi oyunu yönlendiren taraf Kurbanov. Yine bir sol direk denemesi var. Sağ kroşe. Dirseğine gelen bir yumruk. Şimdi direkt yumruklar isabetli. Yanına, kadrajına aldığı anda istediği gibi yumrukları atabiliyor Kurbanov. Mesafesine geldiği anda da sert yumruklarına başvuruyor Kurbanov. Arjantinli boksörden sert yumruklar şimdi. Ensesinden çekme dedi hakem. Daniel Van de File maçın hakemi. Arjantin'in üzerine gitti. Hemen o bölgeden kaçtı. Karşılaşmayı ortaya aldı Kurbanov. Sağ sol direkler şimdi net. Sol kroşe, ayak kaydı bu arada. Ayak kaydı. O bölgede tam köşede. Sağ kroşe bir tane daha. Arka arka yumruklar, aparkat geldi. Sağ kroşe, Arjantinli boksör bir anda neye uğradığını şaşırdı. Şükürler olsun şeklinde bir dövme yaptırmış üzerine Elias. Üçüncü round.
Третий раунд.
Bu da Rusçası. Gecenin ana maçının dışındaki karşılaşmaların anonsunu Alexander Zagorski yapıyor sevgili izleyiciler.
Magomed, Muhammed anlamına geliyor. Magomed Kurbanov. Köşede şimdi. Arjantin'i bastırınca o da yüklenmeye başladı. Sol kroşeyle yatırdı. Ruslan Provodnikov da şaşkın gözlerle izliyor. Sağ kroşe. Arjantinli yine solla gelince Kurbanov çok sert vuruyor. Yatırdı, yatıracak. Bir sağ kroşe vurdu. Aparkat. Mükemmel yumruklar. İplerde sıkıştırdı. Arjantinli bir kez daha yerde kalıyor. Sağ kroşe. Bir sağ kroşe daha. Arjantinli ile Kurbanov arasında kıyasıya bir mücadele. Bu mücadeleden Kurbanov knockoutlu bir galibiyetle ayrılıyor. 20 yaşında yıldız adayı 8. maçında 7. knockout'unu elde ediyor. Yıllarca Brezilya'da maçlara çıktı. Sonra Arjantin adına ringe çıkmaya başladı. Ve sonrasında Rusya'da ağır bir knockout yaşıyor. Bugüne kadar ilk kez Güney Amerika dışında bir yerde maça çıkmıştı. İlk 13 maçını kaybetmemişti Arjantinli. Sonra iki mağlubiyet yaşadı.
Дамы и господа, победу техническим нокаутом в третьем раунде одерживает и остается чемпионом в суперполусреднем весе до 69,9 килограмм наш земляк Магомед Черный Лев Курбанов!
Üçüncü yenilgisini aldı, üçüncü. WBC'nin Dünya Boks Konseyi'nin Asya Süper Yarı Orta Siklet Gümüş Kemeri beline takılıyor sevgili izleyiciler.
Слова победителя.